Tamamdır. Sen artık.
Yok hayvanlar.
He.
Bu sene biz çok avantajlıydık. Geçen seneye göre bu elli gündür hayvanlar içerideydi, kar yağmıştı. Bu sene bu elli gündür kar yağmamış. Bütün hayvanlar dağa gidiyordu, otlara gidiyordu. Millet otluyordu. Ama bu sene Allah iki gündür kar yağmış. Çok millete bir destek oldu. Biliyorsun elli gün ne kadar somon gider, ne kadar arpa gider, ne kadar e, ot gider. Ot ele, somon ele biz her şeyden karlıydık.
Hayvancılık yapıyoruz. Hayvanlar, hayvancılık zor iştir burada. Kar bu sene biraz geç yağdı. elli gün falan gecikmeli yağdı. Şu anda kar yağdı. Bir metre, yaklaşık bir metre falan yağdı.
Hayvanlarımıza önce yolunu açıyoruz. Hayvanların yerini e, kar küreğine atıyoruz. E, saman veriyoruz. Bu memleketimiz çok kış için çok yoğun geçiyor. E, hayvancılık çok e, şu an bu kar altına çok zor e, zordur. Hayvancılık yapıyoruz. E, samanidir, e, işte otidir, yemidir. Akşama kadar zamanımız ona geçiyor. Tabii zor e, koşullarda hayvancılık yapıyoruz.